Kıymetli izleyenler, 4. bölümle tekrar birlikteyiz. Hepinizi sporculuk selamıyla selamlıyorum. Bu bölüme kadar Türk tarihi ve Çin ile Türkler arasındaki tarihi ilişkileri anlatmaya çalıştık. Kung Fu sisteminin yazılı tarihi Budizmin Çin'e girmesiyle başlar. İşte biz de yavaş yavaş bu tarih dilimine doğru geliyoruz. Bu bölümde Çin Seddi'nin dünyaya anlatılan yalan tarihiyle birlikte Çin'in Türkleri yok sayma ve değersizleştirme siyasetinin beyaz perdede yani sinemada nasıl hayata geçtiğinden de bahsedeceğiz. Evet, Çin Seddi ile başlayalım. Milattan önce 300'lerde Çin'de İmparatorluklar dönemi başlamıştır. Bu dönem aynı zamanda Çin Seddi'nin resmi olarak da inşasının başladığı dönemdir. Dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilen ve inşasında yaklaşık 1 milyon kişinin çalıştığı söylenen Çin Seddi'nin yapımına Çinli kaynaklara göre milattan önce 7 veya 5. yüzyıllarda başlanıldığı iddia edilir. Çinli kaynaklar her konuda olduğu gibi Çin Seddi'nin yapılma nedenleri içerisinde Türk varlığını ve etkisini yok saymaya ve gizlemeye çalışmıştır. Seddin yapım nedenlerinin kendi iç sınırlarını belirlemek, suçlu ve cezalı olanların çalıştırılması için sürgün yeri, ülkeden çıkış ve girişleri kontrol altına almak, orman yangınlarını kontrol etmek, yüksek burçlar sayesinde meteorolojik bilgiler edinmek ve bunun gibi birçok sebep göstermektedirler. Ancak bu seddin yapımının asıl ve gerçekçi tek nedeni kuzeydeki Türk kavimlerinin ve özellikle Hun Türklerinin Çin'e yaptıkları arkası gelmez amansız akınları durdurmak içindir. Bozkırlardan zamanı belirli olmayan vurkaç taktikleriyle Çin sınırlarına ve savunma duvarlarına aralıksız saldıran Türk kavimleri milattan önce 200'lü yıllarda büyük ve efsane Türk komutanı Metehan etrafında birleşmiş, Metehan'ın müthiş savaş yeteneklerine sahip ordusu ile Türk akınlarına karşı inşa edilmiş olan ve geçilmez olarak tanımlanan Çin Seddi geçilerek Çin coğrafyasının önemli bir bölümüne Hunlar hakim olmuştur. Metehan, Çin topraklarının tamamını istila etmenin Çin kültürü içinde eriyip yok olmakla sonuçlanacağı öngörüsüyle Çinlilerden büyük vergiler alıp askeri baskı altında tutmayı çok uzun yıllarca siyasi bir strateji olarak uygulamıştır. Çin devletinin baskısı altındaki tarihçiler, yazarlar, sanatçılar, sinema ve bunun gibi neredeyse tüm kültürel sektörler bu tarihsel gerçeğin üzerini özenle örtmeye çalışmış ve yapmış oldukları eserlerde ve filmlerde bu tarihi gerçekliliği görmemezlikten gelmişlerdir. Hadi Çinlileri anladık da Kıymetli izleyenler, Çinlerin bu şovenist iddialarına çanak tutan bizden olanlara ne demeli? Aslında derdimiz, mücadelemiz maalesef bu kafa ile. Tarihimizi özellikle Türk düşmanı Batılı ve Çinli tarihçileri yine özellikle referans alarak öğrenmemiz gerçekten çok acı. Çinli tarihçilerin yine önemli bir propagandası da Çinli yerel halkının içinde etnik olarak Türklerin yok denecek kadar az olduğu iddialarıdır. Çin'de yaşayan ve zamanla bir kısmının Çinlileştiği Hun veya Türk boylarının varlığını neredeyse Çinli tarihçiler inkar ederler. Peki neden böyle bir kara propaganda yaparlar? Çünkü arkadaşlar, birçok farklı Türk boylarından hariç sadece dikkat edin 2 milyon Hun Türk'ünün Çin sınırları içerisinde kalarak bir kısmının Çinlileştiği kabul edilirse, matematik yapalım, bugünkü devasa Çin milletinin oluşumunda, Çin toplumunun oluşumunda ve köklerinde başka milletlerin, yani özellikle Türklerin varlığını kabul etmiş olacaklardır. İşte bu konuyu biz bir not olarak kenara koyalım ve gelelim Çin'in özellikle sinema sektöründe uyguladığı yalan ve yanlış tarihi algı operasyonlarına. Bu konuya en çarpıcı örnek Beyaz Perde'de 2016'da vizyona giren ABD Universal yapımı olan Çin Seddi filmidir. Bu filmde devasa Çin Seddi'nin asıl yapılma nedeninin Türkler değil de mitolojik efsaneler olduğu senaryolaştırılmış üstün güçlere sahip ejderhalara karşı bir mücadele filmde konu edilmiştir. Çin Seddi'nin Türkler için yapılmadığı algısını kabul ettirmek için her yola başvuran Çin milliyetçilerine rağmen tarihi gerçekler bunun bize tam aksini göstermektedir. Türkler o dönem Çin coğrafyasının üzerinde dolaşan adeta bir kabus gibidirler. Çocukların yaramazlık yapmamaları için anneleri tarafından Türkler geliyor, seni Türklere veririm telkinlerinin yapıldığı o dönem Çin toplumunda Türkler mitolojik ve korkunç efsane haline gelmişlerdir. Tüm tarihlerinde Türkler karşısında aldıkları mağlubiyetlerin üzerine örtmek için her yolu kullanan Çinliler çizgi filmlerde de bu çukur siyasetini hayata geçirmişlerdir. Çin halk destanlarında Hun Türkleriyle yapılan savaşlara katıldığı ve büyük kahramanlıklar gösterdiği iddia edilen Hua Mulan isimli kahraman bir kadın karakter için yapılan Mulan isimli çizgi filmin ana konusu Çin Seddi'ni aşan ve Çin'i işgal eden Hun Türkleridir.
Bu çizgi filmde Çinliler Hun Türk liderler için Shan Yu adında bir karakter kullanmış. Türkler barbar ve ilkel olarak gösterilirken yine onlardan Türk veya Hun diye isimlendirmemek için özellikle bahsetmemişlerdir. Konuyu telif yeme riski olsa da görüntüyle destekleyeceğim sevgili spor severler. Peki Mulan efsanesi nedir? Bu efsaneden de kısaca bahsetmemiz gerekir. Çünkü bu isim dövüş sanatlarındaki ustalığı ile Türklere karşı yaptığı savaşlarla Türklere karşı zafer kazanarak Çin tarihinde efsane haline gelmiştir. Mulan yüzyıllardır Çin edebiyatında var olan bir kadın asker figürüdür. Efsaneye göre Kung Fu eğitimi almış ve ustalaşmış bu genç kız Çin ordusunda babasının yerinde erkek kılığına girerek Türk istilacılara karşı amansız bir savaş verir ve sonuçta Çin ordusunun galip gelmesinde çok önemli katkısı olur. Bu başarısından dolayı orduya subay olarak kabul edilen Mulan, orduda görev yaparak birçok sayıda onursal ödülün sahibi olarak yine orduda da bir efsane haline gelir. Mulan'ın bu hikayesi Çin kültüründe de yerini almış, Çin'de okullarda ve ders kitaplarında yer alarak yüzyıllardır kültürden kültüre aktarılarak günümüze kadar gelmiştir. Mulan efsanesi özetle bu şekildedir kıymetli izleyenler. Ancak bu efsanenin günümüze kadar gelmesine rağmen bu efsanenin ilk ortaya çıkış tarihi ise milattan sonra 380'li yıllar ile 530'lu yıllar arasındadır ki o dönemde bu efsanenin çıktığı coğrafyada Kuzey Wei Hanedanlığı hakimdir. Evet, dikkatinizi çekeceğim. En önemli detay Kuzey Wei Hanedanlığı Kuzey Çin'de kurulan ve Siyempiler yani Tavgaçlar tarafından yönetilen bir Türk hanedanlığı olduğudur. Kuzey Wei Türk Hanedanlığı konusunu ilerleyen bölümlerde de Shaolin Manastırı'nı anlattığımız bölümlerde detaylı olarak ele alacağım ve çok şaşıracağınız bilgileri sizlerle buluşturacağım. Yine aynı destanın farklı versiyonlarında Mulan'ın annesinin Çinli, babasının ise Türk kökenli olduğu belirtilmiştir. Yani aslında Mulan karakterinin de Çinliliği de tartışma konusudur. Hatta Mulan efsanesinin asıl kaynağının Türk tarihinde yüzlerce örneği olan bir Türk kadın savaşçıdan ortaya çıktığı da iddia edilir. Türk kadın savaşçıların tarihte isimlerinin Amazon kadın savaşçılar olarak geçtiği gerçeğinden hareketle bu konudan da çok özet olarak bahsetmeden geçmeyeceğim. Amazon kadın savaşçılar hakkında en ciddi araştırma Amerikalı bir arkeolog olan Dr. Jeanine Davis Kimball'a aittir. Amazon savaşçılarının Türk kökenli olduğundan hareketle Kazakistan'da arkeolojik kazılar yapmış ve bu kazılardan elde ettiği bilgilerle Amazon kadınlarının bir efsane olmadıklarını, aslında konar göçer Türk boyları içinde yaşadıklarını ortaya çıkartmıştır. Dr. Kimball'ın yapmış olduğu DNA testi sonucunda sarışın bir Türk kızın genleriyle Amazonların genlerinin %99 aynı çıktığı sonucuna ulaşmıştır. Konuyu Savaşçı Kadınlar Amazonlar adı altında bir kitapta toparlayan Dr. Kimball'ın kitabının Türkçesi de ülkemizde yayınlanmıştır. Ünlü Herodot tarihine göre de Amazon kadınlarının soyu İskitlere dayanmakta olup, çok ilginç bir bilgi vereceğim şimdi size. Yaşamlarını sürdürdükleri yerlerin bugünkü Samsun, Terme ve Çarşamba civarı olduğu belirtilir. Ayrıca Dede Korkut'un anlattığı Türk destanlarında Amazonları referans alarak Alp Kızları ismini Dede Korkut defalarca kullanmıştır. Yine Amazon savaşçılarının Kafkaslar'da yaşadıkları da genel kanaattir. Biz de İskit ve Sakaların ön Türk soyundan olduklarını daha önceki bölümlerde söylemiştik. Evet, tekrar gelelim Mulan efsanesine. Çin, Türklerden bağımsız bir tarih oluşturma kaygısı ve çabasını Mulan efsanesini beyaz perdeye taşıyarak da göstermiştir. Bu konunun özellikle üzerinde durmamın nedeni kıymetli izleyenler, Çin Kung Fu'sunun tarihinden Türkleri soyutlamak için yapılan özellikle beyaz perdedeki algı operasyonlarına çok önemli bir çarpıcı bir kaynak olduğu içindir. Çin, 2019 yılında ilk Mulan filmini beyaz perdeye taşımış ve bu film ülkemizde de gösterime girmiş. Ancak filmin senaryosunda Türkler fazlasıyla barbar ve kötü gösterildiği için tepki de görmüştür. Hatırlayanınız vardır mutlaka. Asıl popüler olan ve oldukça izlenen Mulan filmi ise yine Çin tarafından 2020 yıllarında ABD'nin Disney şirketine yaptırılmıştır. Türkiye'de gösterime giren, hatta ulusal televizyon kanallarında dahi oynayan bu filmde hepinizin yakından tanıdığı ünlü dövüş sanatçısı Jet Li ve Donnie Yen de rol almıştır. Filmi izlemenizi tavsiye ederim. Filmin senaryosunda yine Türk veya Hun isimleri özenle ve itina ile kullanılmamış, bunlar yerine Kuzeyli işgalciler veya Cücen ordusu olarak rol biçilen Hun Türkleri yine o çizgi filmde olduğu gibi acımasız, korkunç, ganimet ve intikam peşinde koşan göçebe barbarlar olarak senaryolaştırılmıştır. İşte filmden sahneleri de izliyorsunuz.
Doğaüstü güçleri olan bir cadı ile işbirliği yapan kuzeyli istilacılar <laughs> yani Türkler tabii ki filmin sonunda Mulan isimli genç bayanın muhteşem ve o korkusuz dövüş sanatı yeteneğiyle mağlup olacak ve Mulan efsanesi bizlere gerçek gibi gösterilmeye çalışılacaktır. Ancak her ne kadar Türklere barbar ve acımasız olarak rol biçilse de aslında tüm bu senaryolarda Türklerin ne kadar güçlü savaşçılar olduklarını ve Çin Seddi'ni bu güçlü savaşçılardan korunmak için inşa ettiklerini, buna rağmen de o seddin aşıldığında bu filmlerde itiraf etmektedirler. Her ne kadar bu tarz film ve çizgi filmlerle tarihi kendi istedikleri gibi kurgulamaya çalışılsa da gerçek tarih bize bu film senaryosunun tam tersinin yaşandığını gösterir. Evet, Metehan liderliğindeki Hunlar Çin'in kuzey bölgelerinin neredeyse tamamını ele geçirdiğini söylemiştik. Aslında sadece kuzey bölgeleri değil, Çin coğrafyasının neredeyse tamamını. Bu hakimiyetle birlikte bugünkü modern Kung Fu'yu ilgilendiren bir detaydan da sizlere bahsetmek istiyorum. Metehan'ın Çin istilasından sonra biri kuzeyde tamamen Türklerin etkisi altında, diğeri de güneyde iki kültür bölgesine ayrılmış ve Kung Fu stilleri de ilerleyen dönemlerde sistemleşirken kuzey ve güney adıyla ikiye bölünmüştür. Kuzey stillerinin bu tarihsel gerçekler ışığında büyük çoğunluğu Türklerden ve Türk savaşçılardan ya da Çinlilerin deyimiyle kuzeyli istilacılardan etkilenerek ortaya çıkmıştır. Anlatmış olduğum örneklerde de gözüktüğü gibi özellikle sinema ve dizi sektöründe Çin tarihini anlatan ve savaş senaryoları ile kurgulanmış filmlerin hiçbirinde Türklerle olan mücadeleye bilerek ve kasten yer verilmemiştir. Evet, hatırlayın, hangi Kung Fu filminde, hangi Shaolin Kung Fu'sunu, Shaolin tarihini anlatan filmde Türkler rakip olarak Çinlilerin veya rahiplerin karşısındadır? Yoktur. Yine bu senaryolarda böyle yüzlerce rakibi olağanüstü güçler ve dövüş teknikleriyle yenen kahramanlar olmasına rağmen aslında sorulması gereken soru şudur. Bu kadar üstün ve mistik güçlere sahip olan yenilmez Çinli kahramanlar, savaşçılar ve ordularına rağmen Türklere karşı devamlı surette neden mağlup olunmuştur? İşte bu sorunun cevabını Çinlilerden bekliyoruz. Yani sevgili dostlar, özetle Çin toplumunda sonradan Kung Fu adını alacak olan savaş ve dövüş sanatları gelişirken Türklerin efsanevi savaş yeteneklerinden ve savaşçılarından etkilenmemesinin imkansız olduğudur. Hatta yerel halk arasında ve askeri birliklerde Türk savaşçılara karşı kullanılmak üzere birçok savaş tekniğinin ortaya çıkarıldığı ve çalışıldığı da bilinmektedir. Maalesef bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda Budizmin Çin'e girişiyle İlk Kung Fu çalışmalarının nasıl başladığını size anlatmaya çalışacağız. Lütfen bizi paylaşın. Sesimiz daha geniş kitlelere ulaşsın. Her şey Türk mücadele sporları için. Sizleri sporculuk selamıyla selamlıyorum. Yeni bölümde görüşmek üzere.